Bugün sizlerle Turan TV ekranlarında Borsa Teknik Analiz Uzmanı Ali Yıldırım Bey ile beraberiz. Ali Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki Trade Akademi hem Gaziantep'te hem de Güneydoğu'da ilk olarak açılmış bir işletme. Borsa Teknik Analiz Eğitim ve Danışmanlık Hizmeti veriyoruz biz burada. Yaklaşık 2 yıldır burada hizmetimizi veriyoruz. Tabii biliyorsunuz hem ülkemizde hem de dünyada borsa platformları yüz binlerce hatta milyonlarca insan tarafından pasif bir gelir olarak elde etmek amacıyla, kazanç sağlamak amacıyla girilen ve insanların yatırımlarını değerlendirdiği bir platform. Ama ne yazık ki şunu görüyoruz, İstatistiksel veriler bize şunu gösteriyor. Özellikle son yıllarda giren küçük yatırımcıların çoğu kazanma umuduyla giriyor ama ne yazık ki sonunda hüsranla karşılaşıyorlar. Ve para kazanmak isterken para kaybediyorlar. İstatistiksel bir sonucu söyleyeyim size. 100 kişiden 92 kişisi ne yazık ki bu alanda para kaybediyorlar. Bizim buradaki amacımız insanlara teknik analiz eğitimleri vererek para kazanma umuduyla girmiş oldukları bu yollarda, borsa platformlarında para kaybetmelerine engel olup gerçekten para kazanmak için neler yapabileceklerini anlatabilmek, gösterebilmek. Umarım bunu başarıyoruzdur. Tabii uzun zamandır bu konuda biz eğitimlerimizi veriyoruz. Hatta yüzlerce insana bu konuda eğitim verdiğimizi söyleyebiliriz. Bu bence çok önemli.
Tabii ki de. Peki, Borsa Teknik Analiz Eğitim Danışmanlık Hizmeti veriyorsunuz.
Evet.
Bununla ilgili bize neler söylemek istersiniz?
Az önce de ifade ettiğim gibi teknik analiz eğitimleri gerçekten çok önemli. Grafik okuma, grafikleri yorumlayabilme, indikatör ekleme, formasyon ekleme, bu sadece hisse senedi piyasası için değil. Forex piyasası için de geçerli. Bitcoin dediğimiz kripto piyasası için de geçerli. Altcoin'ler için de geçerli. Yani bir teknik analizi yorumlarken, grafikleri yorumlarken sadece hisse senedi piyasasına göre yorumlamak çok mantıklı değil.
Tabii.
Tabii ki her argümanın veya her emtianın kendine ait bir özelliği vardır. Bu nedenle biz insanlara bir sepet oluştururken sürekli farklı farklı hisse senetlerinden veya farklı farklı altcoin'lerden işlem yapmalarını çok da önermiyoruz. Neyi öneriyoruz daha fazla? Şunu öneriyoruz ki yani belli bir miktar belli altcoin'lerde veya belli hisse senetlerinde uzmanlaşmanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde en azından hissenin o kendi mantığını, kendi varyasyonunu yakaladıktan sonra eklemiş olduğunuz indikatörler ve formasyonlar aracılığıyla da para kazanmaya daha yakın olabilirsiniz. Burada tabii uygulamamız gereken birçok önemli faktör var. Bunlardan en önemlileri indikatörleri doğru ekleyebilmek. Teknik analiz açısından bakacak olursak, daha da önemlisini söyleyecek olursak para yönetimi, yani portföy yönetimini doğru belirleyebilmek.
Bir de insanların bu alanda en çok sorun yaşadığı en önemli şey de şu: psikolojilerini doğru yönetemiyorlar. Yani ani fiyat hareketliliğinde neler yapacağını bilmiyorlar. Hissenin veya enstrümanın yükselmesini bekliyor. Fakat daha sonra düştüğü zaman hani tabiri caizse eli ayağına birbirine dolaşıyor ve ne yapacağını bilmiyor. İşte bu tür durumlarda psikolojiyi nasıl yönetebilirsiniz? Para yönetimiyle beraber psikolojinizi nasıl dik ve enerjinizi yüksek tutabilirsiniz? Biz aslında vermiş olduğumuz eğitimlerde ikinci ve üçüncü basamak olarak, ayak olarak bunları anlatıyoruz. Yani ilk olarak indikatör formasyonu tamam, bunların hepsi olması gerekiyor. Ama bence asıl olması gereken para yönetimi, yani portföy yönetimi, risk yönetimi ve bununla beraber psikoloji yönetimi. Yani bir yatırımcı psikolojisini doğru yönetemiyorsa parasını da doğru yönetemez, teknik analizi de doğru yönetemez. Yani istediğiniz kadar hareketli ortalamalara bakın. Aşağı indiğinde alayım deyin, yukarı çıktığında satayım deyin, bunları yapamazsınız. Burada önemli olan, en önemli faktör psikolojinizi doğru yönetebilmek ve bununla beraber zaten paranızı ve riskinizi de doğru yönetebileceğiniz anlamına gelir.
Peki teknik analiz finansal piyasa için ne kadar önemli? Teknik analiz finansal piyasa için ne kadar önemli?
Şöyle, tabii az önce söyledik, işte teknik analizin aslında biraz öneminden bahsetmiş olduk. Tabii burada biliyorsunuz bu platformlarda milyonlarca, hani hem Türkiye'de hem de dünyanın çeşitli bölgelerinde insanlar işlemler yapıyorlar. Şimdi herkesin aynı zihniyetle baktığını düşünmek bence hayalperestlik olur.
Çok zor.
Bazı insanlar işte teknik analizin işe yaramadığını, burada esas olan şeyin işte para olduğunu, para tekniği bozar diye bir laf vardır borsa literatüründe.
Evet.
Dolayısıyla para olduğu zaman teknik falan dinlemez veya haber teknik dinlemez derler. Çünkü dünya çok enteresan bir yer. Sürekli savaşlarla karşılaşıyoruz ne yazık ki. Veya bazı haber akışları bütün tekniği bozabiliyor. Fakat böyle bir durumda bile teknik analiz aslında bizim önümüzde birer ışıktır. Neden? Eğer biz portföyümüzü, yani paramızı doğru yönetebilirsek, teknik olarak almış olduğumuz tedbirler hangi haber akışı olursa olsun veya hangi para giriş çıkışı olursa olsun bizi bir yerde durduracak, stoplayacak, zararımızı kesecek veya bir yerde karımızı maksimize etmeye fayda sağlayacak. Aslında dışarıdaki insanların bildiğinin aksine şu cümleyi kullanabilirim. Para tekniği bozar veya haber tekniği bozar derler ya, ben aslında tam tersini düşünüyorum. Para veya haber akışları veya para giriş çıkışları, bunlar aslında tekniği destekleyen ve tekniğin de belki de zararı minimize, karı maksimize etme yollarından bir tanesi. Yani haber akışları belli aralıklarla olmalı ki insanlar o teknikle beraber para kazanabilmenin keyfini yaşayabilmeli. Haber akışları belli bir oranda olmalı ki aşağı pozisyonlar indiğinde, diyelim ki yukarı yönlü bir pozisyon işlemi açtınız.
Ters pozisyonda kaldığınızda, aşağı yukarı fark etmez diyelim ya da ters pozisyonda kaldığınızda sizin zaten o teknik analizi almış olduğunuz tedbir, yani zarar kes bölgeleri, bu sizinle karşılaştığınız o zarar kesle beraber zaten siz o zararı kesiyorsunuz ve daha aşağıdan veya ters pozisyonda daha yukarıdan alma fırsatını yakalamış oluyorsunuz. Yani ben çoğu zaman burada hem işlemlerimi yaparken hem de eğitimlerimde anlatırken insanlara şunu söylüyorum. Aslında bu tür katastrofik diyebileceğim, yani ani hareketler, ani fiyat hareketliliği çoğu zaman tekniğin de işine yarıyor. Teknikle birlikte hareket eden, psikolojisini ve parasını doğru yönetebilen insanlar için bence çok ciddi fayda sağlayacağı kanaatini taşıyorum. Bu nedenle teknik analiz ne olursa olsun finansal piyasalarda gereklidir, şarttır. Çünkü teknik analiz şu demektir. Benim hem şirketimde burada kocaman puntolarla yazar. Teknik analizin tanımı olarak şunlar belirtilir efendim. Teknik analiz geçmiş fiyat hareketlerine bakarak gelecekte oluşabilecek fiyat hareketleriyle ilgili bir analizde bulunmaktır. Yani bir istatistiktir. İstatistiki bir çalışmadır. Şimdi bir ilaç alıyorsunuz ve ilaç prospektüsünün içerisinde bir kağıt var değil mi? Orada okuyorsunuz işte yan etkiler.
Evet.
İşte diyor ki baş dönmesi yapabilir. Yapar demiyor bakın. Karın ağrısı yapabilir diyor. Bakın yapar demiyor. Yani kantitatif dediğimiz sayısal bir işlemde bile bilim insanları o ilacı geliştirirken yan etkilerle ilgili kesin bir yargıda bulunmamış. Yani bu ilacı kullanan herkeste baş dönmesi olur diye bir ifade yok.
Yoktur.
Sadece yapabilir diyor. Kimisinde baş dönmesi olur, kimisinde karın ağrısı veya işte deride döküntü falan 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 yazar böyle. Kimisinde hiçbir şey olmaz. Yani nasıl ki bunda bir kesinlik koyamazsanız teknik analizde, borsa teknik analizde böyle bir şey yok. Yani siz geleceğe bakıp, geçmiş fiyat hareketlerine bakıp gelecekle ilgili kesinlikle fiyat burada duracak veya kesinlikle fiyat buradan gidecek cümlesini kuramazsınız. Sadece bir ihtimal koyabilirsiniz. Dersiniz ki işte fiyat çok yüksek bir ihtimal. Çünkü geçmişte bunu yapmış. %60 oranıyla, %80 oranıyla bu bölgede durabilir, destek görebilir veya bu bölgede direnç görebilir diyebilirsiniz. Ama insanlar bazen şunu söylüyorlar Dilara Hanım. Diyorlar ki ya işte teknik analize baktık, fiyat durur zannettik, durmadı. İşte %100 olarak onu yapmayacaksın. İşte burada ne diyoruz? Onun için psikolojini yöneteceksin. Onun için paranı doğru yöneteceksin. Yani bunları doğru yönetirsen, teknik analizi de doğru uygularsan, 3 saç ayağı gibi düşünün bunu. Yani bir sacı düşünün, 3 ayaklıdır. Bir tanesi olmadığı zaman yıkılır. Dolayısıyla teknik analiz birinci ayak, para yönetimi ikinci ayak, psikoloji yönetimi üçüncü ayak olacak ve o zaman siz tabii ki üçü birbirine dengelemeli ve o şekilde para kazanmalısınız.
Üçü de birbirini dengelemeli. Peki 2025'te beklentileriniz nelerdir? Neler söylemek istersiniz?
Evet, tabii 2024'ü bitiriyoruz, 2025'e giriyoruz.
Evet.
Aslında burada yılların, rakamların çok bir önemi yok. Yani bu yayını belki insanlar 2026'da, 2027'de Rabbim nasip ederse izleyecekler. Buradan sadece gelecekle ilgili şöyle bir temennide bulunabilirim. Tabii klasik temenniler var. Hep söylüyoruz ama ne yazık ki gerçekleşmiyor. İşte savaş olmasın, barış olsun, insanlar mutlu yaşasın. Ama biz finansal piyasalar açısından şunu söyleyelim. Özellikle bu platformlarda işlem yapan insanlar az önce söylediğim şeylere çok dikkatli bir şekilde yapsınlar. Benim her zaman farklı yayınlarda söylediğim bir cümle vardır. Bağladığınız şey para. Gazoz kapağı değil. Paranıza değer verin. Paranıza para kadar değer verin. Yani gazoz kapağı gibi işte bizim yaptığımız işlemler çok kolay ya, hani fiziksel anlamda işte tuşa basıyorsun, alıyorsun, tuşa basıyorsun, satıyorsun. Halbuki o kadar kolay değil bu işler. Yani bir tuşa basarak belki sen geleceğini karartabilirsin. Dolayısıyla yapılması gereken burada çok ama çok mantıklı hareketler yapmak. İnsanların ağzında borsa ile ilgili şu cümle var. Herkes şu cümleyi kullanıyor. İşte borsa oynuyorum, borsa oynuyor musun, borsa oynadım. Bakın borsa bir oyun değildir. Borsa oyun değildir, oynanmaz. Ben bunu hem eğitimlerimde anlatıyorum hem de bütün platformlarda anlatıyorum. Çünkü şöyle düşünün, bir oyun oynadığınızı varsayalım. Önünüzde bir ekran var ve oyun aleti var.
Evet.
Ekranda game over yazıyor. Yani oyun bitti.
Evet.
Elinizdeki oyun aletini bırakır, gerçek hayatınıza dönersiniz. Peki borsayı bir oyun olarak görürseniz, ekranda game over yazdığında dönecek bir gerçek hayatınız olmaz. Çünkü gerçek hayatınızda oyun oynuyorsunuzdur. Önce biz söylemde değiştirelim bunu. Yani borsa oynuyorum değil. Borsaya yatırım yapıyorum.
Yatırım.
Borsada işlem yapıyorum. Bunları diyebilirsiniz. Yani önce biz psikolojimizi, beynimizi buna oyunun dışında ciddi bir iş olduğunu algılayarak başlamamız lazım. Ben buradan kıymetli izleyicilerimize de bunu temenni olarak söyleyeyim. Borsada işlem yapan, bakın oynayan değil, borsada işlem yapan herkes lütfen bu işi eğitimini alarak veya bilinçli olarak, eğitimden kastım illa gidip bir yere para vermeniz gerekmiyor. YouTube'da veya farklı sosyal medya platformlarında bedava bu hizmeti sunan bizim de var. Birçok insan var, birçok insan bunları anlatıyorlar. Dolayısıyla buradaki insanlar aracılığıyla da bir işin eğitimini alsınlar, bir şekilde bilinçlensinler ve bilinçli bir şekilde yatırım yapsınlar temennisinde bulunabiliriz.
Turan TV olarak bugün Ali Yıldırım Bey'in yanındaydık. Verdiği bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz. Başarılarının devamını dileriz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.